Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün size
Veteriner videosu çekeceğiz. Çocuk. Hadi köpeğini şöyle oturttur.
geçecek tamam. Geçecek.
Aa, köpeğinizin neyi var?
Üşüttü.
Üşüttü mü? Hı, ona ne verelim?
Ben ne bileyim, siz doktorsunuz.
Ya gülme. Ateşi e, yüz kırk. Çabuk. Veteriner ona iğne yapmamız lazım. İğne yapmaya hazır mısın? O zaman bir, iki, üç. Burunda sümükler varmış. Onu da yapayım. Ya. Hadi. Bu kadar iğne yeter. Ee, yarın da hiçbir şey kalmaz.
Gidebilir miyiz?
Tabii ki de bilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Hadi gidin gidin. Sıradaki hasta.